Kahretsin, çok az zamanım kaldı. Yetişmem gerekiyor. Aptal iğne. Hiç keskin değil. Bunu çok daha hızlı yapmanın bir yolunu biliyorum. Ne yapacağım? Hadi hadi. Ay, ne oldu? Kate, ne yaptın sen? Senin yüzünden kaybettim. Ne? Aa, ben de. Yardım edin. Yardım edin. Neredeyiz biz? MultiDO Food'da hoş geldiniz. Bugün sizi ısırın, yalayın veya hiçbir şey meydan okuması bekliyor. Yaşasın, eğlenceli olacak. Neyle başlayacağız? Iy, iğrenç. Lezzetli bir şeyle başlayacağımızı sanıyordum. Mızmızlanmayı bırak. Çabucak kartları alsanız iyi olur. Hangisini alsam? Ben şunu alacağım. Evet, şanslıyım. Oh, ahtapotu yemek istemiyorum. Daha kötüsü de olabilirdi. Monica, taş kağıt makasla ilk kimin olacağına karar verelim. Taş kağıt makas. Evet, ben kazandım. Sizi bu demek oluyor ki ilk sen olacaksın. Hayır. O çok yapış yapış. Şimdi kusacağım. Ay, ben de. Ay, dilimden daha iğrenç hiçbir şey yalamadım. Monica, acı çekme sırası sende. Umarım kusmam. Oh. Vay be, Monica yüzünde bir şey var. Zavallı Monica, Kate, onu tut. Arkadaşımızı kurtarmalıyız. Hadi çek. Aa! Kızlar, teşekkürler. Siz olmasaydınız o canavar beni kesinlikle yerdi. Sonunda güzel bir şey. Dur. Sevinmek için çok erken. Önce kartları çekmeniz gerekiyor.
Of ya, bu sefer şanslı değilim. Ben seni dondurmayı yalayabilirim. Yaşasın, onu yiyeceğim. Monica bak, Suzy dondurmayı aldı. Ee, bekle, önce ben. Şimdi her şeyi yiyeceksin ve bana yalayacak bir şey kalmayacak. Bu yüzden önce ben yalayacağım. Kate, bu senin yüzünden. Acıttı ya. Ah, evet, ne kadar lezzetli. Monica, şunu keser misin? Dondurmayı bana ver. Suzy çekil. Dondurmanın tadını çıkarmama izin ver. İnanılmaz. Ne kadar açgözlüsünüz. Ay, zavallı dilim. Onu artık hissetmiyorum. Hak ettiğinde bu zaten. Açgözlülük nedir bileceksin. Hey, dondurma bitmiş. Boş bir külah aldım. Neyse. Tamamdır. Bari onu kendim yiyebilirim. Çok lezzetli. Dilimi hissetmiyorum. Benimki çok lezzetli. Umarım bu sefer lezzetli bir şeyler olacak. Hey, biz insanız. Köpek maması yemek istemiyorum. Kızlar, kartları tutun. Ay, içinizden biri şanslı. Kesinlikle ben değil. Hayır, olamaz. Ben de değilim. Ha, bu pisliği denemek zorunda kalacaksınız. Ben de oturup bu dehşeti izleyeceğim. Monica üzülme. Yine de ilk Kate olacak. Hayır, berbat kokuyor. Çok kötü. Hiç denemek istemiyorum. Ah, iğrenç. Köpekler bunu nasıl yiyor? Dilimi çabucak temizlemeliyim. İyice. Dışarıdan bile iğrenç görünüyor. Ay tamam. Geriye kalan tek şey köpükten kurtulmak. Hey! Bizi bu köpükle boğmana gerek yok. Monica, şimdi sıra sende. Yapamam Suzy, belki sen. Daha neler, bu senin yemeğin. Nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Bu pisliği yiyemem. Monica, sana yardım edeceğim. Kaşıkla yemek çok daha kolay olacak. Yardımın için teşekkürler ama kaşık ağzıma girmek istemiyor. Ne yaptın sen? Ve kaşığı bana ver. Al bakalım. Şimdi köpeklerin yaptığı gibi kaseden yemek gerekiyor. Pekala, hallederim.
Tabii yapabilirsin. Özellikle benim yardımımla. Hey, ne yaptın sen? İğrenç. Aferin sizi. Bu korkunun hak ettiği de bu. Bu turda bizi neyin beklediğini öğrenelim. Dur Monica, önce kartları almalıyız. Kate, haklısın. Alın. Of ya, yemek istiyordum. En azından burgeri deneyebileceğim. Oley, sonunda güzelce yiyeceğim. İlk ben olacağım. Bana afiyet olsun. Kıpırdama. Önce ben. Şimdi bu burgerin her şeyini deneyeceğim. İnanılmaz. Evet, bu şimdiye kadarki en saçma burger olacak.
Ew, gross.
Hazır. Suzy, şimdi senin sıran. Benim mi? Sen burgere dokunmadan önce iştah açıcı görünüyordu. Şimdi onu denemek bile istemiyorum. Ay, lezzetli bir burgerin tadını böyle kolay mahvedebileceğini hiç düşünmemiştim. Nasılsın Suzy? Hoşuna gitti mi? Hayır, bu şeyi al önümden. Kızlar, hamburger ister misiniz? O zaman kendim yiyeceğim. Ay hayır, o gerçekten çok iğrenç. Bu sefer ne olacak? Balıktan nefret ediyorum. Bu iğrenç kokuyu şimdiden hissediyorum. Ne kadar sıkıcısınız. Hiçbir şey hoşunuza gitmiyor. Kartları alın. Aa, hayır, olamaz. Yaşasın, ne kadar şanslıyım. Monica, seni kıskanıyorum. Pekala kızlar, ilk kim olacak? Bırak ben karar vereyim. Portakalı soydum, başucuma koydum. Sizi sen başlıyorsun. Bunu yapmak istemiyorum ki. Umarım kusmam. Ay, çok acıtıyor. Bırak beni, aptal balık. Salak. Beni neredeyse kendisi yedi. Değil mi? Ne yaptığına bakın. Kate, bu hiç komik değil. Sen balık yediğinde komik olacak ama. Nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Bu balığın her tarafı iğrenç görünüyor. Belki de onu hiç yememem gerekiyor. Hayır, zorundasın. Bir de kendilerine arkadaş diyorlar. Tamam, ne kadar berbat olsa da.
Olamaz. Boşuna balıklardan bu kadar nefret etmiyorum. Kate, nasıl peki, lezzetli mi? Çok komik. Bakalım en son kim girecek? Ay, acıtıyor. Acı verici ve iğrenç. Bana nasıl güleceğini bileceksin. En azından son turda lezzetli bir şeyler olmalı. Misket limon hiç de lezzetli değil. Bakalım hanginiz şanslı kartı alacak? Ben, ben aldım. Daha kötüsü de olabilirdi. Evet, en çok acı ben çekeceğim. Ay, bu lezzetli misket limonun tadına bakamayacağım için çok üzüldüm. Suzy, önce sen olacaksın. Hayır, teşekkürler. Monica, o zaman sen. Of ya, umarım bu çok ekşi olmaz.
Hmm.
Hmm, kabuklu misket limon hiç de korkunç değil ama Susie'nin bu kabuğu kemirmesi gerekecek. Bugün neden bu kadar şanssızım? Buldum. Hiçbir şeye kemirmem gerekmiyor. Bıçağım var. Tamam ya, sakin olun. Yavaşça keseceğim onu. Hazır. Monica, onu senin için özel olarak kestim. Yala. Teşekkürler kardeşim. Ay, bu iğrenç bir şey. Onun yüzünden yüzüm bile çarpıldı. Bunun çok komik olacağını hissediyorum. Suzy, sence bu komik mi? O zaman kendin dene. Ay. Affet beni Monica. Şimdi bunun ne kadar korkunç olduğunu anlıyorum. Ay ay, Susie'yi kurtarmalıyız. Ah, teşekkürler. Beni gerçekten kurtardın. Aynı komik ve ilginç videoları kaçırmamak için multi do Food kanalımıza abone ol. Güle güle.